Yalnız kırmızı da o kadar kontrast bir renk ki yeşil içinde parıl parıl parıldıyorum şu anda rakiplerime karşı.
This is the future. Evolution.
Arkadaşın düştü. Sen hala orada loot derdindesin be.
This is the future.
Yat kardeşim aşağı. Az evvel neydim ne oldum diyene kadar herifler içimizden geçti bir anda. Ee, şimdicik şöyle oluyor. Yukarılarda fazla dolanmadan şuradan bir U M P çekeceğim kendime. Bir tane de A K, A K'ye döndük. Çantayı aldık. Kask yelek. Kask yelek. Şimdi ana bina çatıda birileri var. Şuradan bir bakacağım oraya. Gördüm seni şampiyon. Yatmaya devam et orada.
Nope.
Ne oldu o ya? Bir anda gözden kayboldu. Buram bak şimdi o iş şöyle oluyor. Göster bana oradan kendini. Hadi. Yok. Tamam, benim bir kask bulmam lazım. Sen takıla dur orada. Kaskım yok. Korkarım ondan. Bana bir yüzünü göstersene ya. Bir bombam bombam da yok. Şuralarda bir şey var mı? Yok. O bizi bekliyor. Biz onu bekliyoruz. Biz oynayacağız o zaman. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kanka bir kask bulsam oynayacağım sana da. Headshot atan diye çok korkuyorum biliyor musun? Neyse ki biz erken davrandık. Kaç bana, bana kaç. Elin adamın öleceğine gel bana öl yani, değil mi? Sanki üstte gibi be.
Abi vurma ne olur, öldürme beni abi.
Hem de öyleymiş. Eee bu romançi. Ya. Aceleye gelmez bu işler. <gasps> A V M'yi almış bir de. Sen ne aldın? Sen de kask almışsın, bir de avuk almışsın üstüne. Brom siz neler yaptınız ya? Bölüşmüşler ama en azından birbirleriyle paylaşmışlar. Aferin, takdir ettim bunu. Kaçıyor. Hop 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 hop.
Pipe. Şimdi şu Red Zone bir geçe dursun. Red Zone benim killimi çalma gibi bir durum söz konusu değil ama değil mi? Sen nereye kaçıyorsun? Kapı kapanmış, burada kalmış, yazık garibim ya. Paradise'a gidiyoruz. Ya biz onları cennete yollayacağız ya onlar bizi ama. Bak ufak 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 çatışma sesleri gelmeye başladı bile. Şunu ver bakayım. Gördüm adamı. Oraya yattı mı o, ne yaptı ya? Tepede de birileri geziyor bak. Yaklaşmam lazım.
Twelve seconds later.
Siz onu alamıyorsunuz mu oradan? Neye uğraşıyor bunlar? Siz orada pusuya mı yatmışlar? Ne yaptım ben? Bir şeyler yaptım orada ama. Chat, siz anladınız mı YouTube? Bu muydu? Bu kadar mıydı yani? <laughs> Biraz daha A V M diyorsun. Biraz daha A V M mermisi. Çift A V M mi dursam? Ne yapsam ya? Şimdi birazcık geç de olsa yetiştik. Kanka. Tut. Lan arkadaşın düştü. Sen hala orada loot derdindesin be. Ona da bir tane geçirdik de. Şuna bir tutun bakayım. Canımı fullleyeyim bir saniye. Gördüm seni orada. Şu da gitti.
Yat kardeşim aşağı. Burası çok karıştı. Dur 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 dur. Uf, oyunumuz da bir ince kastı. Tamam, bir dörtlü daha temizledik burada. on iki leşimiz var ama mermimiz çok az. Şimdi bu kadar sesin üstüne gelen olur mu buraya? Olabilir. Tamam, ben bulacağımı buldum. Biraz da şu arkadaştan... <laughs> Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harikayız ya, süperiz yemin ediyorum. Yalnız oyun kasıyor oyun. Şunu şuna tak. Şimdi kalan on kişi. Burada artık kimse olduğunu ihtimal dahi vermiyorum. Bu kalan onlu nerede? Daha doğrusu dokuz. Bizi sayma. Bu kalan arkadaşlar yakındalar çünkü oyunum benim fena kasıyor. Şu arkadaşı yolladık. Bu arkadaşı baydık. Gördüm orada birini sanki.
Bir kedi gördüm sanki.
A few moments later.
Kankam sen de bir düş. on altı leş, son iki kişi. Şu bir.
Yapma abi, yeter artık, bu Sanhok belasından çektiğim nedir benim? <laughs> Eğimim kilitlendi bir anda. iki bin üç yüz altmış sekiz hasar, on altı leşim var ama win gelmedi. Çok üzdü. Bu maç da çok üzdü. Abi Sanhok'ta son adamlara karşı bir zaafım var benim. Toplam on sekiz leşle çok güzel bir maç çıkaracaktık ama on altı leşte kaldık. Yine de güzel dolu dolu bir maç oldu benim için. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.